Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler beraber size Cumhuriyet şarkısını okuyacağım. Hadi şimdi videomuza geçelim. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, öz, Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek. Videomuzu kapatıyoruz. Görüşmek üzere ve bay bay. Sizi çok seviyorum.